Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bisküvili irmik tatlısı tarifim var. Hemen malzeme listesini vereyim. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı irmik, 1 paket vanilya, 1 adet limon rendesi ve 14 adet pötibör bisküvi. İlk önce sütümüzü tencereye alalım. Ardından üzerine irmik, şeker ve rendelemiş olduğumuz limon kabuğunu aktarıyoruz. Tenceremizi ocağa alalım ve çırpma teli ile göz göz olana kadar karıştıralım. Tatlımın yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Hemen hemen her evde olan malzemeler. Tatlı krizine mi girdiniz? Alın tencereye malzemeleri, çırpın. Yaklaşık 6-7 dakika sonra tatlımız hazır. Hem sizin hem de evdekilerin ağzını tatlandıracak bir tarif. Hemen size bir püf nokta, tatlımızı sürekli karıştıralım ki dibine tutmasın. Aroma vermesi için içine koymuş olduğumuz limon kabuğu gerçekten ayrı bir lezzet veriyor. Eğer elinizin altında portakal varsa portakal kabuğunu da rendeleyip limon yerine atabilirsiniz. Özellikle kalıba döktükten sonra içine batırmış olduğum bisküvilerle pasta tadında bir lezzet çıkıyor ortaya. Şerbetli irmik tatlısı ağır diyenler için pişirmesi zahmetli de derseniz bu tarif emin olun ki tam size göre. Evet, bakın tatlım artık kıvamını aldı. İyice göz göz olduktan sonra hemen altını kapatıp vanilyayı ekleyip tekrardan 1-2 dakika kadar daha çırpıyorum. Ben silikon kek kalıbı kullanacağım. Eğer kalıp kullanmak istemezseniz borcama da direkt dökebilirsiniz. Kek kalıbı için suyun altında onu iyice ıslatalım. Ardından kaynar vaziyetteki tatlımızı içine dökelim. Tatlımızın üzerini spatula ile düzeltelim. Ardından soğumadan hemen bisküvileri içine batıralım. Eğer tatlınız soğuduktan sonra bisküvileri batırmaya kalkarsanız bisküviler içinde yumuşamaz, sert kalır. Bisküvileri tatlımıza yerleştirdikten sonra buzdolabına kaldıralım. En fazla 2 saat buzdolabında dinlenmesi yeterli. 2 saatin ardından hemen servis tabağının üzerine kapatıp ters çevirelim.
Tatlımızı servis tabağına aldıktan sonra kalıbımızı çıkarabiliriz artık. Evet, tatlımız hazır. Lezzetine lezzet katmak için arzu ederseniz çikolata sosu dökebilirsiniz. Çikolata sosunu gezdirdikten sonra üzerine file badem ve toz fıstık ile dekore ediyorum arkadaşlar. Bu tatlıyı kendinize hazırlayabileceğiniz gibi misafirlerinize de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay ve aynı zamanda çok lezzetli. Lezzetli olduğu kadar görselliğiyle de göz dolduran bu nefis tatlıyı deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.